Evet, Haliç Kongre Merkezi'nde adayların açıklanacağı salondan Elif Yeşilalioğlu muhabir arkadaşımız notlarını bizlere aktarmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın artık gelişini bekliyoruz ki yaklaşık 1-1,5 saatlik sürenin olduğunu da belirtelim. Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen'le konuşuyorduk.
Evet.
Şimdi sağlam şehirler, güvenli şehirler, deprem bölgesinde pek çok kentimiz, kent merkezlerimiz, ilçe merkezlerimiz.
Evet. Güvenli şehirler. Evet. Evet.
İstanbul onlardan birisi. Bugün İstanbul'la beraber 11 büyükşehir, toplamda 26 ilin büyükşehir belediye başkan adayları açıklanacak. İstanbul için Murat Kurum dünden beri ama sadece dün akşamdan beri değil, öncesinde de ismi en kuvvetli geçenlerden birisiydi.
Evet. Evet.
Ne diyorsunuz bugün Murat Kurum üzerinden biraz gidelim, İstanbul'u değerlendirelim.
Şimdi şöyle, tabii en son sözü Sayın Cumhurbaşkanımız söyleyecek bugün.
Elbette, elbette.
26 belediye başkanı adayının kim olduğunu resmi olarak bugün saat 14'te Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi ifade edecekler. Tabii aday olan her kardeşimiz, her aday adayımız konusunda tecrübeli, deneyimli arkadaşlarımız. Partinin çok uzun süren çalışmalarından sonra karar verilmiş. Sayın Murat Kurum eski bakanımız da Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı yapmış. Onun öncesinde gene İstanbul'da Emlak Konut gibi kurumlarda çalışmış. Kentsel dönüşüm çalışmalarında bulunmuş. 6 Şubat depremi sürecinde keza o bölgede ciddi çalışmalar yapmış. Yani bu işin mutfağından gelen bir kişi diyebiliriz.
Hı hı.
İstanbul'u bildiğini biliyorum. Çünkü yıllardır burada da kendisi görev yaptı. Genç, dinamik bir arkadaşımız. Ama diğer aday adayları da mutlaka öyle ki adı geçenler.
Adı geçenler.
Ama bugün tabii Sayın Cumhurbaşkanımız en son kararı o verecek.
Hı.
Biz de merakla onu bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Peki, İstanbul 4,5-5. Yılına giriyoruz. Yani 31 Mart tarihi itibariyle. Kentsel dönüşüm, hani dedik ya belediye başkanlarının aday gösterilecek belediye başkan adaylarının önceliği bu olacak. Yaşadıkları şehirde hemşerilerine, vatandaşlara, o şehrin insanlarına ben daha güzel şehirler, daha güvenilebilir, yaşanabilir ve sağlam şehirler.
Evet. Evet. Evet.
İstanbul için bir kaybolmuş 5 yıl diyebilir miyiz? Kentsel dönüşümde İstanbul ne kadar yol aldı? Siz yayınlarda hep çıkarak takip ediyordunuz. Neyin ne olduğunu, nasıl yapıldığını. Ekrem İmamoğlu başardı dedim geçen gün kampanyasını Kamuoyuyla paylaşırken İstanbul tam yol ileri dedi. İstanbul başardı, yine başaracak dedi. Başardı mı İstanbul gerçekten size göre?
Şimdi tabii kentsel dönüşüm sadece İstanbul'la ilgili, Türkiye'nin bir gerçeği.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi İstanbul'da bugün itibariyle 6 milyon konut, 1,5 milyonu iş yeri olmak üzerinde 7,5 milyon bağımsız bölüm var. Ve yıllardır da hep ifade ediyoruz, İstanbul önemli, beklenen bir Marmara depremi var ve acilen de bu konutların 1,5 milyonun acilen yenilenmesi gerektiğini, toplamında da 1,5 milyonun yenilenmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Yasanın yürürlüğe girdiği Cüneyt Beyciğim tarihten bugüne kadar İstanbul'da yaklaşık 800 bin bağımsız bölüm yenilendi. Bunun bir bölümü özel teşebbüs, bir bölümü kamu idareleri vasıtasıyla, toplu konut idaresi vasıtasıyla yenilenmiş durumda. Tabii bu daha hızlı olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Depremde kimse sözleşme yapmadı şu tarihte olacak diye. Esasında şunu bahsedelim. Belediyecilik artık çok önemli bir şey. Belediyecilik yeni dünya düzeninde artık yeni belediyecilik anlayışıyla kendi istihdamını, kendi ekonomisini, kendi sağlığını, kendi turizmini, kendi tarımını, kendi sanayisini, kendi istihdamını, kendi gelirini ve bütçesini yaratan bir belediyecilik zihniyetine dönüşülmesi lazım. Yani merkezi hükümetten gelecek bir kaynakla belediyecilik hizmetlerinin yürütülmesi mümkün değil efendim.
Yapamazsın.
Altyapısı o kadar.
Maaşları ödersin o kadar.
Şimdi belediyecilik bugün parklardan tutun, çöpe varıncaya kadar, yollara varıncaya kadar, hatta ve hatta defin hizmetine varıncaya kadar tüm hizmeti yerel idareler sağlıyor değil mi?
Doğru.
Benim vatandaşımın can ve mal güvenliğini sağlamakla da mükellef. O yüzden belediyelere ciddi sorumluluk düşüyor. Daha hızlı, daha cak cuktan ziyade bir işi fiiliyata dönen bir dönüşüm modellemesi olması gerekirdi. Neyi, neden, hangi yollarla yapılacağı belli, sebepleri belli. İl, ilçe, ilçe, hangi ilçede ne kadar riskli olduğunun durumu bilindiğine göre 4,5 yıllık süreçte çok hızlı bir kentsel dönüşümün yapıldığını söylemem mümkün değil tabii ki. Evet, yapılanlar var, devam da ediyor ama çok daha hızlı olabilirdi.
Çok kısa, Murat Kurum eğer bugün Sayın Cumhurbaşkanı açıkladığı takdirde İstanbul'da bu dönüşüm çok daha hızlı, gözle görülebilir hızlı bir değişimi yaşar mı İstanbul?
Tecrübesiyle yaşayacağına inanıyorum. Çünkü bu işin mutfağından geliyor. Kentsel dönüşümün ne olduğunu iyi biliyor. İstanbul'u biliyor. Bürokrasiyi biliyor, Ankara'yı biliyor, yönetmeliği biliyor. Bu nedenle kentsel dönüşümün bugüne kadar olandan çok daha fazla hızlı ilerleyebileceğini düşünüyorum. Tabii burada merkezi hükümet entegrasyonu çok önemli, koordineli yürümesi lazım. Bir de bu işi biliyor olması lazım. Bu işin ekonomisini, finansına varıncaya kadar bilmek durumundasınız. Planlamasına varıncaya kadar da bilmek durumundasınız.
Sayın Kurum'un ben tabii geçmiş yıllara bakanlığı döneminde de sonrasında da bu konularda